Borsaları kapanan nakliyeciler bugün İstanbul Sirkeci'de hükümeti protesto ettiler.
Biz sokakta park edip geliyoruz, gidiyoruz, kamyon çalınmış, kamyon yok. Yani bir bize hak vermeleri lazım. Türkiye Cumhuriyeti kamyonu sırttan geçiniyor, onu de. Eskide iş kazanmasa da araba bir şey alırdı, bir fark alırdı, bir zam olurdu, ona sevinirdi.
Şuradaki kamyoncuların yüzde doksanının maliyeye borcu var. Ödeyemiyor. Arabaya satsa yine ödeyemez.
Bunlar K belgesi diye belge aldılar bizden, dört milyar lira aldılar. Bize fatura kestirmiyorlar. Devlete fatura keseceksin ki vergi veresin.
bin beş yüz kilometre direksiyon sallıyoruz. Artı benden daha fazla kilometre yapan bazı şoför arkadaşlarımız vardır.
Kamyoncu sokakta, bakan nerede? Kamyoncu sokakta, bakan nerede?
Kamyoncuların eylemine İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek de destek verdi. Perinçek kamyoncuların sorunlarını dinledi, onlarla sohbet etti.
Bu haksızlığı, bu yanlışlığı ortadan kaldıracağız. Bizim kamyoncumuzu ülkemizin can damarlarında, ülkemize can taşıyan, kan taşıyan kamyoncumuzu kimsenin sokağa atmaya hakkı yoktur. Buna izin verilmeyecektir. Bu konuda göreceksiniz, başarılı sonuçlar alacağız.
Şu anda bak milletvekilleri, başbakanlar hepsi en aşağı en az alan yirmi beş milyar para aldılar. Böyle pol polda miting yapmayın. Bu paralar bizim paralarımız. Yazıklar olsun.
yirmi beş milyar.
Ha mesela işte doksan milyar.
yüz trilyon. yüz milyar değil.
Bu kadar para alan Yazıklar olsun, bu kamyoncunun parası.
Evet.
Ama şimdi buralarda
Kamyoncularla yirmi iki Temmuz'da yapılacak genel seçimleri de konuştuk.
Konuşmayla o ki buraya hiçbir siyasetçi gelmemiş. Bu Doğu Perinçek buraya kadar gelmişse bu insanlar da ona bir değer verirler ve onu iktidara getiren kamyonculardır. Türkiye'deki bütün iktidarları kamyoncular getirmiştir ve kamyoncular da indirmiştir. Ben de ayrım bu arkadaşlarımdan, kardeşlerimden inanıyorum ki onlar da bu oylarını yirmi iki Temmuz'da Doğu Perinçek'e verip ve Doğu Perinçek'i meclise çıkaracaklarına ben inanıyorum.
Doğu Perinçek on iki Nisan'da da Ankara'da nakliyeciler sitesini ziyaret ederek kamyoncuların dertlerini dinlemişti.
Siyaset meydanına girmeniz, örgütlenmeniz, biz hükümet olacağız, Türkiye'nin direksiyonuna geçeceğiz demeniz herkese örnek olabilir. Ben size Türkiye'nin direksiyonuna geçme daveti için buraya geldim. Gelin Türkiye'nin direksiyonuna geçelim. Türkiye'yi biz yönetelim, yönetiriz. O, onlar yönetemez, biz yönetiriz. Biz Türkiye'ye refah...